Merhaba arkadaşlar. Bu ayki kolim geldi. Yine beraber açıyoruz. Hepinize hayırlı günler. Bol bereketli aylar olsun. İşte buyurun. Çok amaçlı. 500 miligramlık genel temizlik. Bu el ayak bakım kremi, deniz kumu açamadım. Çok güzel arkadaşlar şu krem. Daha sonra ben anlatacağım. Aynı Sefa'nın kremi. Bu da çok güzel. Bunu daha önceki videolarımda anlattım. Erkek parfümü dediğim gibi her siparişimde olmazsa olmazımdır bu benim. Bunlar yine el kremlerim. Ama sanki bu da krem arkadaşlar. Bu Rüya'nın rolonu. Arkadaşım bunu kullandı. Çok beğendi. Tekrar istedi. Bu Mart ayı kataloğu tekrar gelmiş. Şöyle bırakayım. Evet, Nisan kataloğum da gelmiş. Evet, şu magazin dergisi de gelmiş. Fiyat köpüğü de gelmiş ama fiyat şeyin çok güzel net yazmamışlar. Okumakta zorluk çekiyorum. Arkadaşlar şu zaten parfüm. Bunu kullanan biliyor. Çok güzel. Çok kalıcı. Yani eğer bir defa giydi. Mesela delikanlı veya eşiniz, çocuğunuz az havalandır, tekrar giysin. Eğer kiri, pisi yoksa yani üstünde. Kalıcıdır. Şu aynı Sefa'nın kremi, balsam, pardon, balsamın kremi. Arkadaşlar çok güzel. El, ayak, egzamaya da güzel geliyor. Vücut kaşıntılarına özellikle benim bildiğim kadarıyla diyeyim ben, çünkü annemde yaşadım.
Vücut kuruluğunda kaşıntılara çok iyi geliyor. Şu krem deniz tuzu kremi, el ayak bakımı için. Ben aldım, kullanıyorum, kullandım. Çok güzel. Yani insanların eli ayağı temizse gerisi geliyor zaten. Çok fazla bunun detayına girmek istemedim. Önce ayaklar törpüleniyor. Bir yer bezinin veya durumu genel bir yeri olan bir yerde bununla ayaklarınızı masaj yapıyorsunuz. Tamamen masaj yapıyorsunuz ve ayağınıza bir çorap bir şey giyin. Bir 3-5 saat beklesin. Daha sonra yıkayın. İnanılmaz güzel oluyor. Ya ayağınızdaki bütün tortuları döktürüyor. Mispak oluyor. Özellikle yazın geliyor, yaz ayı geliyor. Yazın terlik giyiyoruz, açık ayakkabı giyiyoruz. Yani benim için bir bayanın eli ayağının temiz olması çok önemlidir. Evet arkadaşlar, bu çok amaçlı.